Sakalları şiire karışmış adam. Yıllardır bir volkan gibiyim. İçimde insana dair yeryüzü görmemiş sıcaklığım var. Çoğalalım, onaralım, tamamlayalım. Notaları bitmiş bir şarkı olalım ve hiç bitmesin. Her seferinde sonmuş gibi, her seferinde ilkmiş gibi. Sakalları şiire karışmış adam, aklımdasın. Seni düşlüyorum her şeyde. Şarkılarda, filmlerde, şiirlerde. Her şey senden akıyor gibi. Her şey sende güzel. Her şey senle güzel. Sen ne güzelsin bende. Ve ben sana akıyorum. Beni her şey sana getiriyor. Büyüledin, büyülendik, büyüye boyandık biz. En güzel şarkısın sen dinlediğim. Dinlerken kendimden geçtiğim. Her şeyde biraz sen varsın şimdi. Sesinle duymak adımı bir tek senle güzel. Sakalları şiire karışmış adam. Sigaramın dumanına sarsam seni, üflersem gidersin. Sen, sen hep benle kal. Senle olmak istiyorum. Sende, en kuytusunda sakladığına dokunmak. Orada kalmak, senle bütünleşmek. Sen olmak, bir olmak. Saklımdasın şimdi, aklımdasın, her anımdasın. Şimdimde, yarınımda ol, yarınlarımda. Gitme benden, olur mu? Hiç gitme benden. Sakalları şiire karışmış adam. Sen hiç bitme bende. Hiç gitme benden. Ve hiç bitme bende. Ve hiç bitme bende.